Deneyimli siyasetçi Erkan Akyüz, birlik ve beraberlik içinde seçim sürecinin geçirilmesini dileyerek en iyi hakemin vatandaş olduğunu vurguladı.
İki tane ittifak var. Millet İttifakı ve şu anki tabloda öyle.
Şu anki tabloda öyle gözüküyor.
Cumhur İttifakı. Hem onu da soracağım. Üçüncü ittifak olacak mı? Ve de dışarıdan da partiler katılımı olacak seçimlerde.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak? Nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle ben ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yani burada kazanan ya da kaybedenin olmamasını temenni ediyorum. Vatandaşımız 14 Mayıs'ta sandığa gittiğinde sadece bir seçmen olarak görevini yapmayacak. Bundan sonraki süreçte kendisini yönetecek insanlara kendisini yönetme yetkisini verecek. Dolayısıyla bu vesileyle insanlarımız düşünüp taşınıp en doğru kararı verecektir. Sandıktan çıkan sonuç da zaten demokrasinin gereği herkesin kabul etmesi gereken, o saatten sonra vatanı, milleti ve bayrağı için, ülkesi için topyekün mücadele etmesi gereken bir durum olacaktır. Her vatandaşın kendine göre ait olan bir görüşü vardır, siyasi görüşü vardır ya da yönetimsel şekilde doğru ya da yanlış bulduğu durumlar vardır. En iyi hakem her zaman vatandaş olmuştur.
Evet.
Dolayısıyla 14 Mayıs'ta da bekleyip göreceğiz. Tablonun nasıl olduğu karşımıza çıkacak. İnşallah hem ülkemize dolayısıyla da hem de Samsun'a çok hayırlı ve yerinde isabetli hizmetler olur diye düşünüyorum. Yani.